Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium yolda ve trilyon dolarlık pazarda ölçeklendirme sorunlarını çözecek, SHIB fiyatı üzerindeki etkisi ne olacak? Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Ordusu, Shiba Inu için katman 2 ölçeklenebilirlik çözümü olan Shibarium'un lansmanı konusunda oldukça heyecanlı. Shibarium, daha yüksek verim, daha düşük ücretler, token kullanımı ve çok daha fazlası gibi bazı önemli avantajları beraberinde getirir. Shiba Inu, 2021 kripto boğa koşusu sırasında en ünlü memecoinlerden biriydi. Geçen yıl 2022'de Dogecoin rakibi, kripto kışının ortasında altcoin'ler düşerken ciddi bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldı. Ancak Shiba Inu geliştiricileri, ekosistemi daha da genişletmek için çalışıyor. Shiba Inu için en çok beklenen gelişmelerden biri, Layer 2 ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'dur. Shiba Inu geliştiricileri bu heyecan verici gelişme üzerinde çalışırken, Shiba ordusu hala Shibarium'un neden bu kadar önemli olduğunu ve tam olarak ne işe yaradığını merak ediyor. Shiba Inu, Shibarium'un lansmanına yaklaşırken, bu yeni katmanlı blok zincirinin tam olarak neler sunabileceğini anlayalım. Shibarium nedir? Layer 2 olarak adlandırılan Shibarium, tam olarak bir blok zinciri değil, Ethereum blok zinciri ağının üzerinde çalışan ek bir katmandır. Layer 2 ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'un temel amacı, yalnızca Ethereum blok zincirine dayanmaması için Shiba Inu işlemlerinin ekstra yükünü almaktır. Ethereum'un ölçeklenebilirliği ile ilgili en önemli sorunlardan biri, tüm işlemlerin zincir üzerinde gerçekleştirilecek olmasıdır. Bu doğrudan blok zincirine kaydedilecekleri anlamına gelir. Bu işlemleri depolamak için blok zincirindeki sınırlı alan nedeniyle tıkanıklığa neden olabilir. İşte burada Layer 2 ölçeklenebilirlik çözümü Shibarium devreye giriyor. Kullanıcıların daha sonra toplu olarak zincir üzerinde çözülebilecek zincir dışı işlemler gerçekleştirmelerine izin vererek çalışır. Zincir üstü yerleşimler daha az aktif olduğu için daha hızlı ve daha ucuz işlemlere de izin verir. Katman 2 ölçeklenebilirlik çözümü Shibarium, platforma bazı ilginç avantajlar da getiriyor. Bu ekosistemin kullanıcıları için daha yüksek iş hacmini içerir. Diğer bir önemli fayda ise Shibarium'un SHIB madeni paraları için bir yakma mekanizması sunacak olmasıdır. SHIB belirteçlerinin büyük arzı, aynı zamanda bir yardımcı belirteç haline dönüşmesinin önündeki en büyük engellerden biridir.
Shibarium bu sorunun bir kısmını hafifletmeye yardımcı olacaktır. Bazı piyasa oyuncuları ayrıca Shibarium'un Shiba Inu platformunda merkezi olmayan uygulamaların, dApp'ler, geliştirilmesinde çok önemli bir rol oynayabileceğine inanıyor. Ayrıca Shiba Inu, Metaverse uzayındaki ayak izini genişletmeyi planlarken, Shibarium bu konuda çok önemli bir rol oynayabilir. Layer 2 ölçeklenebilirlik platformu Shibarium'un da ana hizmet tokeni BONE var. Shibarium lansmanından önce, Ethereum balinaları SHIB paralarını topluyor. 3 Ocak Salı günü, Shiba Inu Ethereum balinaları çok sayıda SHIB coin'ini toplamaya başladığında ortaya çıktı. Ayrıca Shiba Inu yanma oranındaki büyük artış nedeniyle SHIB fiyatı Salı günü sıçradı. Sadece 24 saat içinde 182 milyondan fazla jeton yakıldı. Basın tarihi itibariyle SHIB, 0,000008260 bir fiyat ve 4,5 milyar dolarlık piyasa değeriyle işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.